Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Erbakan'ın yaptığı pazarlık mı, şantaj mı? Dün siyasetteki en önemli görüşme C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in DEM eş başkanlarıyla yaptığı görüşme değil, AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın Y R P Genel Başkanı Fatih Erbakan'la yaptığı görüşmeydi. Fatih Erbakan'ın partisi genel seçimlerde büyük umutlarla kurulan Gelecek ve Deva partilerinden daha fazla oy almayı başardı ve üç puana yakın bir oranı sandıktan çıkardı. Ancak sandıktaki bu başarısını milletvekili sayısına çeviremediği de açıktı. Genel seçim öncesi pazarlıklarda Y R P iktidar partisinden beş milletvekilliğiyle yetinmek zorunda kalırken, Y R P kadarı bırakın oyu alıp olmadığı meçhul DEVA C H P'den on beş, Gelecek ve Saadet ise onar milletvekilliği koparmıştı. Y R P'nin beş milletvekili sayısı esamisi okunmayan Demokrat Parti'nin C H P'den aldığı üç milletvekili kadardı neredeyse. Ve şimdi Türkiye İktidar Partisi açısından kritik bir yerel seçime gidiyor. A K P iki bin on dokuz yılında kaybettiği İstanbul'u ve Ankara'yı ve hatta Antalya'yı geri almak istiyor. Ancak iş o kadar da kolay değil. İstanbul'da İmamoğlu AK Parti'nin tüm adaylarına karşı önde görünüyor. Ankara'da ise Yavaş aynı durumda. Tek çare diğer partilerin adaylarının dengeyi değiştirmesi. Bu yüzden de iktidar H D P ya da yeni adıyla DEM'in aday çıkarmasını sağlamaya çalışıyor. Başak Demirtaş'ın DEM'in adayı olması halinde on puan civarında bir oy alabileceği ve dengeyi İmamoğlu aleyhine bozabileceğini hesaplıyor. Ancak hesap yapmayı bilen tek parti iktidar partisi değil. Fatih Erbakan da hesap kitap bilen doktoralı bir mühendis. O da iktidar partisinin İstanbul'daki sıkışık hesabının farkında ve yeniden Refah'ın İstanbul'daki oyu dört puan civarında. O da biz de İstanbul'da aday çıkarırız diyor. Bu durumda AK Parti DEM'in aday çıkarmasıyla kazandığı avantajı kaybeder. Erbakan da bunu biliyor. Kuyruğundan yakaladığı iktidardan İstanbul dışında birkaç belediyeyi ve İstanbul'da da birkaç ilçeyi talep ediyor. Bir anlamda genel seçimde partisinin yediği kazığı telafi etmek istiyor. Bazıları buna şantaj diyor. Bense siyaset diyorum. Bir pazarlıkta DEM'le. Dün benzer bir görüşmede C H P ve DEM Partisi arasında oldu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, DEM'i ziyaret ederek eş başkanlar Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'la görüştü. Orada da gündem benzerdi. C H P de özellikle İstanbul'da ve hatta Ankara'da DEM'in aday çıkarmayarak C H P adaylarına destek vermesini istiyor.
Buna karşın seçimlerden hemen sonra bu köşede yazdığım üzere siyasal Kürt hareket içinde muhalefetle birlikte hareket ederek bir şey kazanamıyoruz, iktidarla uzlaşalım fikriyatı oluşmuştu. Ve C H P ile açık açık görüşen H D P ya da DEM, AK Parti ile de gizli bir diyaloğu götürüyordu. Ve şimdi DEM'in İstanbul'da en az on puanlık bir potansiyeli olduğu düşünülen Başak Demirtaş'ı ya da yedi puana yakın alması olası görünen Ahmet Türk'ü aday yapması konuşuluyor. Özgür Özel de bunun önüne geçmeye çalışıyor. Bu yüzden de Şeyh Said isyanını tarihçilere havale etmeye çalışıyor. Ne de olsa tarihçilerin seçim kazanma diye bir derdi yok. A K P İstanbul adaylarının SWOT analizi. Bu görüşmelerin dışında da AK Parti'nin İstanbul'la ilgili aday kabusu sürüyor. Partinin tüm olası adayları İmamoğlu karşısında mevcut şartlarda öne geçemiyor. Adaylarsa parti içinde artılarıyla eksileriyle tartışılıyor. Öne çıkan adayların her biri AK Parti içinde tartışılıyor. Bir ara adaylığına kesin gözüyle bakılan ve medyanın öne çıkardığı Murat Kurum'u parti kurmayları o kadar da şanslı görmüyorlar. Murat Kurum'un iki dezavantajı olduğu söyleniyor. Bunlardan ilki Süleyman Soylu. Kurum'un Soylu'yla yakınlığını göz önüne alanlar, Kurum'un aday olmasının Soylu'yu parti içinde yeniden etkin bir konuma getireceğini söylüyorlar. Parti içinde Erdoğan'a yakın olanlarsa Kurum'un tek handikabının bu olmadığını, deprem bölgesinde yaptığı bazı ihalelerin Erdoğan'ın çok da hoşuna gitmediğini söylüyorlar. Bir diğer güçlü aday Fahrettin Koca. O da Kurum gibi Konyalı. Anketlerde o da İmamoğlu'nun önüne geçemiyor ama Kadir Topbaş gibi karşı taraftan da oy devşirebilme potansiyeline sahip olduğu düşünülüyor. Zaten Erdoğan'ın aile fertlerinin de en istediği aday gibi görünüyor. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, beş yıldır İmamoğlu'yla futbol tabiriyle korakor mücadele eden kişi olarak İstanbul İl Başkanı Kabatepe'nin de desteklediği aday. AK Parti oylarını en iyi onun konsolide edeceği kesin ama karşı taraf için en antipatik aday olarak görülüyor. Fazladan bir tek oy dahi getiremeyeceği hesaplanıyor. Eski Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun adı ise İmamoğlu'nun yapamadığı hizmetleri ön plana getirip hizmet belediyeciliğiyle kazanabiliriz diyenler tarafından öne çıkarılıyor. İ B B'ye yıllarca çalışması, Ulaştırma Bakanlığı döneminde adının hiçbir akçeli işe anılmamış olması ve Trabzonlu olması Karaismailoğlu'nu öne çıkıyor. M H P'nin de Karaismailoğlu'nu desteklediği parti içinde bilinen bir sır. Tabii tüm bunlar tartışma. Erdoğan'ın kafasının içinde ne olduğunu kimse bilmiyor. Şu bir gerçek ki ne örgüt, ne temayül yoklaması, ne de vekiller arasında yapılan anket önemli. Tek seçici Erdoğan. Ne zaman insan oluruz? Kişiliksiz siyasetin karşılık bulmadığını anladığımız zaman.